Hadi ben bugün Fethiye Salı Pazarı'na gideyim. Siz de benimle beraber gelin. Beraber bakalım fiyatlarına. Öncelikle pembe domates on beş ve yirmi beş T L'ydi. Artık ne çıkarsa aldık. Taze salatalık yirmi T L'ydi. Ondan da aldık bir kilo kadar. Gayet tazeydi. Sonra baktık hemen yanında kapya yayla biberi var. O da otuz T L'ydi. Kırmızı, yeşil karıştırıp aldık. Ondan da artık ne çıkarsa. Kızartmalık patates on beş T L'ydi. Gayet tazeydi. Sonra yeşillik almaya gittik. Tereye bayılırım. Tere, maydanoz, marul, yeşil soğan hepsi seksen T L tuttu. Onları da alıp devam ettik. Sonra patlıcan gördük. Kilosu kırk T L. Hem uzun hem topalak. Onlardan da böyle karıştırıp aldık. Oo dedim sonra beyaz lahana. Sarması ayrı güzel, turşusu ayrı güzel. elli T L'ydi tanesi. Sonrasında üstünde çekirdeksiz şeker gibi yazan yirmi T L'ye mandalin gördük. Ondan da alabildiğine kabalı aldık. Ve bizim işimiz bitti. Herkese mutlu pazarlar.